Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Clairvoyant nasıl kullanılır onu göstereceğim sizlere. İlk önce bir şampiyonumuza gidelim. Gördüğünüz gibi kara güzellik burada. Dün izlemiştiyseniz de görmüşsünüzdür. Clairvoyant'ımızı Abyss'i yüzledikten sonra aldık. Aldığımız ödüllerden bir tanesiydi. 5 yıldızlı kristalimizden. Şimdi biraz kendisinden bahsedelim. Clairvoyant bildiğiniz üzere Mistik sınıfının en iyi şampiyonlarından biridir arkadaşlar. Bu şampiyonun Clairvoyant'ı Clairvoyant yapan iki özelliği vardır. Birincisi 3 tane bağışıklığının olması. Tabii sadece bir tanesi aktif oluyor tek bir zamanda. Hem kanama hem zehir hem de yakma bağışıklığına sahip olabiliyor Clairvoyant ve bunu hafif saldırısıyla değiştiriyor her seferinde. Ondan sonra ikinci özelliği de savaşırken canını vurduğu hasara göre çok güzel yenileyebilmesidir arkadaşlar. Bu sayede ölümsüz oluyor neredeyse savaşlarda. Zaten ölümsüz olma etkisi de var. Onu da göstereceğim. Tabii bu süper yeteneği bende açık değil. Şimdi önsezi yükleri var. Bu önsezi yükleri Clairvoyant'a her bir bağışıklık tetiklendiğinde, herhangi bir rakipte tetiklendiğinde artıyor. Ve bu yükler rakibe temas ettiğiniz zaman rakibin ne etkisi varsa hemen etkisiz bırakmaya sağlıyor. Yani size dokunsa her türlü etkisiz olacak etkileri. Siz ona vursanız da dayak yeseniz de. İşte lanetlerimiz burada arkadaşlar. Varsayılan olarak kan laneti aktif arkadaşlar. Dördüncü hafif saldırıda da bir sonraki lanete geçiyoruz. Kanamayla lanetiyle başlıyoruz. Sıra sıra zehir yakma olarak değişiyor sonra. Sonsuz ceza lanetinde ağır saldırı veya özel saldırı bir attığınız zaman rakibe hangi lanetiniz açıksa ondan 3 tane zayıflatıcı veriyorsunuz. Atıyorum kanamanız açıksa 3 kanama veriyorsunuz. Açıksa çok güzel bir etki. Mesela zehirde %30 azaltan bir zehir veriyorsunuz rakibe. Bu da can yenileyen hero'lara karşı çok etkilidir. O yüzden can yenileyen birine girdiğiniz zaman bir ağır saldırıyla tüm iyileşmesini neredeyse bozabiliyorsunuz. Çünkü çaresizlik ustalığınız da açıksa bu %90 direkt %100'e çıkar arkadaşlar. Ondan sonra özel saldırı ikinizde kan lanetiniz açıksa verilen hasarın %35'ini yeniliyorsunuz. Veba açıksa gücünü çalıyorsunuz %5 miktarda. Ve cehennem ateşi lanetinde de doğrudan enerji hasarı veriyorsunuz arkadaşlar. Ve 10 saniye boyunca rakibe takviye bağışıklığı uyguluyorsunuz. Bu sayede rakip takviye açamıyor. Herhangi bir takviye açamaz. Bilim şampiyonlarının tesiri daha az tabi. Özel saldırı 3'ünde arkadaşlar ne kadar fazla önsezi yükünüz varsa o kadar iyi vuruyor bu saldırı. Yani önsezi yüklerinizi 20'ye çıkartırsanız mutlaka özel saldırı 3'ünüze sarılın. Rakibe devasa hasar verirsiniz çünkü.
Bir ufak bir hesaplama yaparsak mesela arkadaşlar 577'yi 20 ile çarparsak 10.000 bir artış oluyor galiba. Evet, 10.000 saldırı artıyor resmen arkadaşlar. Çok iyi bir hasar demek bu da. Ve ölüm dokunuşu kazanıyorsunuz her bir şey başına arkadaşlar. Bu tüm lanet etkilerinizin tesirini %100 arttırıyor ve yetenek isabeti azalımdan da etkilenmiyor. Bu ölüm dokunuşu en fazla 24 saniye sürüyor. 20 olacağı için yükümüz en fazla. Ve ölüm bağışıklığında da ölüm bağışıklığı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu ölüm dokunuşu açıkken tabi. Öleceğiniz zaman canınızın belli bir miktarını yeniliyorsunuz. Şimdi mesela duelolarda göstereyim ben bunu. Çünkü efsaneler diyarında uzun sürer ve etkilerini etkinleştiremeyiz zaten. Çünkü bağışıklığı olan birine karşı girmemiz lazım Clairvoyant'ı etkili kullanabilmek için. Örneğin Hyperion arkadaşlar. Bir Hyperion'a gireyim. Alev adam olsun peki. Alev adam olmuş profilinde arkadaşın. Onda yakmaya bağışığı var ama tamam, alev adam olsun. Çünkü alev adam da gücü kuvvetleniyor ve mistiklere karşı savaşırken etkili biliyorsunuz. Şimdi yakma bağışığına dövüşelim. Belki Clairvoyant alev adamı dövebilir bu sayede. Normalde biliyorsunuz alev adam mistiklerle dövülmez. Ama yakma bağışığımız olacağı için hiçbir şekilde alev adam bize bir şey yapamaz. Gördüğünüz gibi istediği kadar artsa yükleri çok rahat dövüyorum ve her bir bağışıklığı tetiklendiği için de gücüm çok pis artıyor arkadaşlar. Evet, 20'ye çıkarınca bir L3'ü atmayı deneyeceğiz. Hemen çıkartalım havaya ağır saldırı atarak. Çıkardık. Atıyorum L3'ümü şimdi. Bakalım ne kadar vuracak. Bir dokunuşta öldürecek galiba arkadaşlar. Heh, bakın öldü. Çok güçlü vuruyor. Yani Clairvoyant alev adamın çaresi olabilir arkadaşlar. Mistik şampiyon olmasına rağmen. Çok güzel güç dolduruyor. Çünkü şimdi bir de Hyperion bulalım. Evet. İşte Hyperion arkadaşlar. Hyperion'ın da zehir bağışığı olduğu için veba lanetiyle oynayacağız. Tabii canımızı yenilemek zorundaysak bir şeye kaçarız. Kanamaya kaçarız. Şimdi vebaya geldik. Gene yüklerimizi böyle havaya ağır saldırı atarak arttıracağız. Veya böyle L1 atarak. Şimdi bize dokunursa güç kazanımını kaybeder. Daha doğrusu vurursa. Şimdi ona vurduk, bakın etkisiz bıraktık. Bir yük harcıyor böyle durumlar için. Bu şekilde. Arkadaşlar tabii L2'sini gösteremedim. Şimdi Efsaneler Diyarı'nda kısa bir gösterim yapayım.
Evet. Şimdi özel saldırı ikisinin nasıl çalıştığını göstermek için buraya girdim. Burada yükümüzü arttıramayız çünkü. Ama yükümüz genelde rakibi etkisiz bırakacaksak veya özel saldırı üçümüzü kullanacaksak etkilidir. Onun dışında hep L2 kullanılır. Ve kanamayı kullanmanızı tercih ederim genelde. Rakip güç doldurmuyorsa tabi. Derin yaralarınız açıksa kanama bir hayli daha uzun sürer zaten. Orta çaplı saldırı bitirişiyle ve ağır saldırı atınca ve böyle özel saldırı atınca gördüğünüz gibi kanamaları biriktirdikçe biriktiriyoruz. Ve çaresizliğiniz açıksa zaten iyileşmeyi burada durduruyorsunuz. Sonra böyle veba lanetine geçerek zehir atmaya başlıyorsunuz bu kez ağır kanama yerine ve unutmayın şu anda %120 azalttık mesela rakibin iyileşme şeyini. Ve çaresizlik ustalığı da bir hayli daha da azaltıyor. Her türlü yenileme yapamayacak rakip bu yüzden. Gördüğünüz gibi böyle ağır saldırı yaparak oynarsanız iyileşme yapan biriyle hiçbir şekilde can yenilemesine müsaade etmezsiniz. Zehiri 6'da tuttuğunuz sürece hiçbir şey olmaz. Şimdi gelelim diğerine. Cehennem ateşinde de bu kez yakma vermeye başlıyoruz ve blok etkileri yani blok şeyi %50 daha etkisiz oluyor rakibin. Yakmayı 7 yaptık arkadaşlar. Şimdi bloğuna vuruyorum. Bakın çok iyi hasar veriyor. 558 falan vuruyor. Evet, 12 yaptık. Güzel. Canımızı şimdi azalttık. Özel saldırı 2'ye geleceğiz çünkü. Kan lanetine geçiyorum. Canını nasıl arttırdığını göstereceğim Clairvoyant'ın. Evet. Vurduğumuz hasara göre can yeniliyoruz. Evet. Bir vuruşta bakın ne kadar can yeniledi. Evet. Can yenilemeye devam ediyoruz. Bakın ilk vuruşları kaçırdık. Olsun. Şimdi veba lanetindeki özel saldırı iki etkisini gösterelim. Onda da canını çalıyor. Pardon, gücünü çalıyor. Hep can diyorum yanlışlıkla güç yerine. Evet. Bakın gücü artmıyor ve biz de çalıyoruz. Vurduğumuz hasara göre daha çok çalıyoruz.
Şimdi de en sonki lanetimizdeki özel saldırı ikimizi gösterelim. Evet, 2311 enerji hasarı verip duruyor gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Her bir vuruş 7K falan demek neredeyse kritik vurursa. Can yenilemeye devam edelim şimdi. Genelde çünkü can yenilemenizi tavsiye ederim. Eğer rakibi hızlı dövmek istiyorsanız tabii cehennem ateşi lanetini kullanabilirsiniz. Evet, bakın neredeyse fullledik canımızı. Çok iyi kurtuluyor Clairvoyant savaşlarda. Anında 10 kanamaya çıktı gördüğünüz gibi. Bak biraz da arttıralım. 13, 16, 15, 18. <laughs> Böyle böyle sonuna kadar arttırabilirsiniz kanamaları. Son bir kere daha can yenilemeyi göstereyim ve savaşı sonlandıralım. Ve canımızı fullledik gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde. Evet, bu savaşımızı da sonlandırdık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Clairvoyant bu şekilde kullanılıyor. Bağışıklığı olana direkt Clairvoyant kullanın. Çok rahat dövüyor rakibi. Özel saldırı 3'üyle çok fena hasar veriyor sonra. Rakibin bağışıklıklarına çalışacaksınız genelde Clairvoyant'la ve canınızı yenilemeye odaklanacaksınız. Bu videomun da sonuna geldik. Clairvoyant ile ilgili unuttuğum bir şey varsa söyleyebilirsiniz yorumlardan ve sorunuz varsa da sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.